Güneş doğdu ama yazda, yazda. Güneş doğdu ama yazda. Mevsimi hep hasta, hep hasta. Yoksun, yoksun oralarda. C mi? Nasıldı? C dört, dört, beş. Oralarda bir ses, bir yol olur. Anla, anla. Kaybedin, <clears throat> kaybeden, bir dakika. Hı. Anla. Kaybedilen dilem aşka, aşka. Bahçeleri gonca, gonca. Bir dakika. Gonca. Belki, belki affeder, affeder bizi, affeder. Bir dakika, şöyle yanlış yaptım. Bakayım. Bir, üç. Affeder bizi, bizi. Gon, onca, onca hatıra, hatıra. Şöyle. Galiba şöyle miydi ya? Şöyle miydi? Hatıra. Hatıra gibi, gibi. Gel be gökyüzüm, kıyıya vurdu. Bir dakika, yeniden yapayım. Gel be gökyüzüm, kıyıya vurdu aşkların. <clears throat> Ya beni öldürür, ya beni öldür, ya anla. Nefesim ol. Bir dakika, şöyle.
dört, beş. Nefesim o günahı boynuma, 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 <clears throat> boynuma, boynuma. Gerisi boynuma. Gerisi yok herhalde. Yokmuş. Bir daha söyleyeyim. Güneş doğdu ama yazda, mevsimi, mevsimi hep hasta. Yoksun oralarda, oralarda, oralarda. Bir ses bin yol olur, anla. Kaybedilen, kaybedilen aşka, bahçeleri gonca, gonca. <clears throat> Belki, belki, belki affeder, affeder bizi. Onca, onca hatıra, hatıra gibi, hatıra gibi. Gel be gökyüzü, koyuya vurdu aşkların. <clears throat> Ya beni, ya beni öldürür, ya anla. Nefesim ol. Bir dakika. Nefesim ol günahı boynuma, boynuma. <clears throat> D M. Şöyle. Tamam. Bir daha söyleyeyim. Bir daha söyleyeyim. Gel be gökyüzü, kıyıya vurdu aşkların. Ya beni öldürür, ya beni öldürür, ya anla. Nefesi boynu, nefesi, bir dakika. Nefesi, nefesim o günahı boynuma, boynuma. D M. Şöyle.
D re majör, D re minör. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.